Ha böyle uzun bir yol,
Ha böyle, ha böyle, ha böyle.
ha böyle sıcak bir kol,
Ha böyle cahan.
ha böyle garip bir arkadaş istersen beni ara.
Beni ara.
Ha böyle uzun bir yol,
Ha böyle pat küt.
ha böyle sıcak bir kol,
Ha böyle got got her her.
ha böyle garip bir arkadaş istersen beni ara. Diyar diyar gezerim, kış ayında yüzerim. Diyar diyar gezerim, kış ayında yüzerim. Sabah gelme üstüme, kestaneni çizerim.
İlk resmi vlog denemesi.
Utanırdım. Düşsem. Bir de, bir de benim düşmem çok.
Selimiye.
Süleymaniye. Selimiye Edirne'de.
Süleymaniye.
Aynen o.
Dümdüz yürüyeceğiz yani şuradan.
Aynen oradan dümdüz yardıracağım.
İnsanları takip edeceğiz. Atlayalım mı? Atlamayalım.
Mikrofonun çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Tamam.
Ekranda görebiliyorum.
Za.
Gerçekten kiliseye benziyor.
Kilise oğlum zaten.
Ay bunun minaresi var.
Camiye çevirmiş. Bizimkiler camiye çevirmiş işte.
O, o sayfayı görmek istiyorum. Muslims love Jesus.
Yalan o. Köpek maması yiyor.
Üstümüze atlayacak şimdi.
Ha.
Ne kadar sesli uçuyor be.
Ses uçması efficient olmadığını gösteriyor, biliyor musun?
Korkunç. Evet. Baykuş en sessiz uçanmış.
Baykuş hiç ses çıkarmıyor. sıfır nokta iki desibel mi kesin öyle bir sesle uçuyor.
Oh yeah. Gökyüzünü çekiyor. Çok iyi gözüküyor buradan.
Değil mi? Sen şimdi manzarayı gör aşağı.
Kafanı çeker misin lütfen?
Bilmem çeker mi?
Abi bunlar mezarlar.
Hı?
Tercüme edeyim mi sana?
Biliyor musun?
Bilmiyorum.
<laughs> O zaman hepsi bu Osmanlıca mı Arapça mı?
Osmanlıca. Arap alfabesi tam. Abi devasa gözüküyor ya.
Devasa çünkü kanka. İçine gireriz istiyorsan ya, içi güzel.
Senden bir metre falan büyük.
Bütün dillere de hakimsiniz bakıyorum.
Tabii.
Kadıköy mü yapsak yoksa?
Kadıköy'e mi gidelim? Kadıköy'e gidelim.
Kadıköy'de yapalım ya.
Fark etmez ya. Oğlum kilisenin oraya geldik.
Manzaramı kapatıyorsun bu arada.
Özür dilerim. Ama arkandan yürüyeyim.
<laughs> O kadar büyüksün ki.
Hayır, sana yeni bir manzara yaratıyorum güzel kardeşim.
Kesinlikle öyle. O zaten bir iltifattı. İstanbul'da kimsenin bilmediği sokaklar diye.
Aynen. Kapalı çarşının, kapalı çarşı üç dakika yol var. Ve bomboş sokak.
Gece geçenin bıçaklandığı yerler.
<laughs> Aynen. İleride İstanbul Belediye Başkanı olursam ilk yapacağım iş sikko tabelalarının hepsini yasaklamak.
Umarım olursun.
İnşallah. Bok olurum abi. <laughs> Onun lan tipe bak. Çay, lokum, zarsur, çarçur.
Çok kalabalık.
Oha amına.
Kulağım acıdı.
Oha amına.
Şimdi size fotoğraf çekenleri göstereyim. Tara. Herkes fotoğraf çekiyor. Evet.
Oğlum çok karalar lan. Balonları patladı ama.
Hayda.
<laughs> Gördün mü?
Yarrak yaptı. <laughs>
<laughs>
Ne oldu içeride?
Var mısın?
Yemem. Ya da yerim.
Hoşça kal kardeşim. İçeride milletin vızırtısını çekemem.